Minişler, deprem oluyor. Abla, ödevin bitti mi? Hayır kardeşim, daha ödevim var. Ya abla artık biraz mola versen, sabahtan beri ödev yapıyorsun, bıktım. Ne kadar ödevin kaldı? Bir tane fen bilimleri, bir tane de sosyal testim var. Atalarımız bugünün işini yarına bırakma derler. Ben de dün hasta olduğum için biliyorsun test çözememiştim. Ve testlerim kalmıştı. Onun için şimdi çözüyorum. Of abla, amma da çalışkansın. Keşke seninki, yani senin gibi çalışkan olsam. <laughs> İstersen olursun kardeşim. Çocuklar, akşam yemeğimiz hazır. Herkes mutfağa gelsin. Yaşasın, çok acıkmıştım. İşte beklediğim an. Yemek, yemek. Akıllı kızım, sen de yemeğe gelmeyecek misin? Anne, benim daha iki testim daha var. Onları yapıp gelsem olur mu? Öyle olmaz kızım. Hem birazcık mola ver. Böyle daha iyi olur. İyi peki anne, o zaman geleyim hemen. Harika, artık yemeğime başlayabilirim. E, çocuklar ve karım gelsin de. <laughs> Yemek. O kızım, bu heyecan nedir? Sanırım çok acıktın. Baba, acıkmak ne kelime, ben gerçekten çok acıktım. Zaten bir kahvaltıyla duruyorum, hemen yemem lazım. Nereye oturacağım? Sen ablanla şu tarafa oturacaksın kızım. Ben de annenle buraya oturacağım. Ama ben senin yanına oturmak istiyordum. Hayır kızım, şimdilik oraya geç. Üf, peki baba. Hmm, acaba o sorunun cevabı neydi ya? O yemekte çeşit çeşit şeyler görüyorum. Evet, annen sağ olsun bugün çok güzel şeyler yapmış. Hayatım, sen de oturmayacak mısın? Oturacağım bir tanem, sizlere kemik dağıtacağım da. Oh, daha kemiğimiz de var. Oh, ne güzel şeyler yaratmışsınız. Ya yaratmış Allah ya. Hemen bismillah çekip yemeğime başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Of, hangi hangi sorunun cevabı olabilir ya? Of. Peynircim, sen niye bu kadar yavaş yiyorsun kızım ve bir şey düşünüyor gibisin. Önemli bir şey mi oldu? Yok baba ya, fen bilimlerindeki sorunun cevabını bulamadım da onu düşünüyorum.
Benim akıllı kızım benim. Sen böyle her zaman çalış, tamam mı? Büyüyünce de inşallah doktor olursun. Evet baba, doktor olmayı gerçekten çok istiyorum. Çok çalışacağım. Baba, ben paylanço olmak istiyorum. <laughs> İyi bir meslekmiş kızım. Sen paylanço mu olacaksın? Evet, neden diye sorarsan paylançolar insanları çok güldürüyor. Benim tatlı kızım, o paylanço değil, o paylaço. Ya. Neyse, çok oyalandınız. O zaman ben kemiklerinizi dağıt. İşte kemikleriniz. Hayatım, bu sana. Fındıkcığım, sen neli kurabiye istersin? Neli var ki? Limonlu var mı? Evet kızım, limonlu var. Ben limonlu istiyorum. Ablama da frambuazlı kalıyor. Ama ablam istiyorsa limonluyu ona verebilirim. Yok kardeşim, sen ye limonluyu, ben sevmem. İyi, tamam o zaman. Evet, herkese afiyet olsun. İnşallah yemeklerimi beğenirsiniz. Anneciğim, senin yemeklerin beğenilmez mi ya? Aynen öyle hayatım, bir, bir daha bize bu soruyu sorma. <laughs> Teşekkür ederim canlarım. Anne, bir şey diyeceğim. Hani bana söz vermiştin. Bu ay çöreğinin içine neden peynir koydun? Ben ay çiçeğini tahinli istiyordum. Pardon. Ee, şeydi. Ay, ay poğaçası. Tatlım, ay çöreğini bugün peynirli yaptım. Nedeni maalesef tahinimiz yoktu. Neyse, ben peynirliyi de severim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Bugün çok acıkmışsın kızım. Öğlen yemeğinde ne yedin ki? Baba, sadece kahvaltılıkla duruyorum. Beslenmemi evde unutmuşum. Ay kurban olurum ben sana. Beş saattir aç mı kaldın? Evet. Ay. Ay peynircim, ne oldu? Ödümü patlattın kızım. Anne, kaşık düştü. Kaşık mı düştü? Aa, ne oluyor? Bu niye kendi kendine düştü ya? Kendi kendine mi düştü? Ben size söylemiştim anne baba ve bana inanmamıştınız. İşte hayalet diye bir şey varmış, kanıt. Kızım, hayalet olamaz, imkansız. Aa, avize sallanıyor. Olamaz, hayalet. Anne, sizin düşündüğünüzü sanırım ben de düşünüyorum. Deprem oluyor. Aa, deprem oluyor. Aa, aa, anne deprem oluyor, her yer sallanıyor. Ay, ay kızlar, ne yapacağız?
Hayatım ben çok fazla panik olmaya başladım. Ne yapacağım? Huya, deprem sana durmanı emrediyorum. <laughs> Kesin herkes ölecek. Ay ben çok panik olmaya başladım. Bende panik atak diye bir şey var. Kan şekerim düşüyor sanırım. Anne ne kadar da paniksiniz. Abla panik olmayalım da ne yapalım baksana. Bakın ben derste öğrenmiştim. Öğretmenimiz anlatmıştı. Eğer bir deprem olursa mutlaka bir deprem çantamızın olması gerekiyor. Bizde deprem çantası var mı ki? Tabii ki de var. Acele edin biraz. İşte deprem çantamız. Bunun içinde her şey var. Anne biraz acele etmemiz gerekiyor. Birazdan her yer düşecek. Harika, deprem çantamız var. O zaman başka? Madem deprem çantamız var, o zaman hemen sağlam bir yerin sağlam bir yerin arkasına saklanmamız gerekiyor. Nasıl yani? Mesela çalışma masamızın altı olabilir. Herkes bir yere saklansın. Ama sağlam olan bir yere. Benimle gelin. Aa, geliyoruz. Aa! Mesela bu masanın altı saklanmak için iyi bir yer. Veya sandalyelerin altı. Herkes masanın altına saklansın. Anne baba gelin. Geldim. Anne bizim bu masanın altında ne işimiz var? Ne işimiz var onu daha çok ablam biliyor. Kardeşim, fen dersinde öğrenmiştik. Deprem olunca kesinlikle panik olmamalıyız. Deprem olunca mutlaka bir deprem çantamızın bulunması gerekiyor ve sağlam bir yerlere yani saklanmamız gerekiyor. Bu kurallardan bir tanesidir. <gasps> Ne oldu ya? Sanırım kocaman bir taş düştü. <laughs> Kesin biz burada öleceğiz. Depremden kurtulamayacağız. Hayır kızım, o şekilde düşünme. Hala hayattayız bak, buna şükret, merak etme. Allah'a dua et. Allah her şeyini kabul eder. Evet kızım, zor duruma düştüğünde Allah her zaman yanındadır. Yüce Allah'ım ne olur bu depremi geçir, ne olur Allah'ım. Ah ben çok susamaya başladım. Kaç saattir buradayız? Dört saat sonra. Ah hayatım, yiyecek bir şeyler yok mu? Yoksa birazdan gerçekten sıkıntıdan ve açlıktan öleceğim. Aynı zamanda bu masanın altından çok sıkıldık. Aynen öyle çocuklar. Ben de sıkıldım ama burada kalmak zorundayız. Hala deprem geçmedi. Gelin size biraz bisküvi vereyim. Alın bakalım bisküvilerini. Oh be, birden açlıktan öleceğiz zannetmiştim.
Anne, deprem çantasında bisküvinin ne işi var? Tatlım, deprem, çant- deprem çantasında mutlaka bir su ve bir bisküvi bulunur. Bunun nedeni ise enkaz altında çok fazla kalabilirsin ve hiçbir şekilde yiyeceğin olmaz. Böylece açlıktan belki hayatını kaybedebilirsin. Aa, mantıklı. Ay! Artık sarsı- sarsıntı yok gibi. Sanırım deprem durdu. Gerçekten mi? O zaman hemen dışarı çıkalım. Hayır kızım, bekle. Deprem durmamış olabilir. Eğer dışarı çıkıp bakar, bakarsan belki ölebilirsin. Ben bakacağım. Sanırım bitti. Artık çıkabilirsiniz. Aa, buralara ne olmuş böyle? <gasps> Aa, ne olmuş buralara böyle? Evet ya, her yer delik deşik olmuş. Anne, ilk defa mı görüyorsunuz? Sarsıntı yüzünden her yer yıkılmış. Ayrıca çok bir şey yok. Hemen burayı terk etmeliyiz. Neden peki? Çünkü her an çökebilir bu apartman. Aynen öyle. Peynir doğru söylüyor. Artık dışarı çıkmalıyız. Kızım, eğer sen olmasan belki biz bu depremden, panikten kurtulamayacaktık. Evet abla, eğer sen olmasaydın gerçekten bu deprem bize etki edebilirdi. Evet kızım, aferin sana. İstediğin oyuncaktan sana alacağım çünkü çok akıllısın. Gerçekten mi? Evet kızım, hadi hemen bu binayı terk edelim. Of. Abla, bir şey diyeceğim. Ben psikolojikmen şu an çok etkilendim. Merak etme kardeşim. Daha iyi olacak. Olabilir böyle şeyler. Lütfen deprem anında panik olmayın. Mutlaka bir deprem çantası hazırlayıp önlemlerinizi alın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi de, like atmayı da unutmayın. Deprem tehlikeli bir doğal afettir. Görüşmek üzere.